Bakkal.
Hı? Hı. Ne yapıyorsun be adam? Nurten görecek. Niye getirdin buraya?
Ben artık bakamam buna. İşim gücüm var benim.
Ya benim de işim gücüm var. Görmüyor musun? Meşgul bir adamım ben. Allah Allah. Ben bakamam, ilgilenemem burada. Sen akşama kadar bak, parası neyse verirsin.
Hasta mısınız siz ya? Hadi sen bizi çocuk bakıcısı yaptın. İskender desen ev işlerinde yardım et diyor. Aksakallı zaten peşimden ayrılmıyor. Birlikte çapkınlığa gidelim diyor. Biriniz de ciddiye alın arkadaş beni. Hiç kimsenin salladığı yok beni. Ayıptır ya. Al şu yavrunu da hadi. Al al al. Al. Görüşürüz tamam mı? Kendine iyi bak.
Havalara bak, havalara bak, havalara. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bilmem. Sanki bir şey yapıyor, dünyayı kurtarıyor ha. Allah'ım yarabbim. Tıkır pıkır tıkır pıkır orada yazıyor, oturuyor. O kadar otursam ben de yazarım. Ne yaptı oğlum seni ya? Ha? Ne yaptı seni? Ha? Ne yapmış seni böyle? Yavuz'a benzetmiş ya. Ha? Sen Yavuz'a benzemeyeceksin değil mi yavrum? Ha? Babaya yardım edeceğim bakkal olup büyüyüp değil mi? Aferin sana. Aferin oğluma ya. Aferin oğluma. Ay ne güzel de anlaştı çocuklar değil mi?
Ya öyle evet.
Yavrum vurma. Kardeş o kardeş. Vurma ona, vurma. Hadi kardeş kardeş oynayın. Vurma. Vurma. Vurma, vurma. Ne iş yapıyordunuz acaba?
İş adamıyım.
Bu ne öyle ya? Yeri yurdu yok mu yani? Dolandırıcı gibi iş adamı.
Efendim?
Yok öyle, ben kendi kendime şey yapıyorum.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben de iş adamıyım. Çok da meşgulüm yani. Yavruma bile zaman ayıramıyorum yani. O derece meşgulüm.
Sizin şirketin bir CEO'su yok mu?
Ne yok mu?
CEO. Sizin yerinize işleri kim yönetiyor?
Çırak var benim. Kaan. Ben yokken o bakıyor.
Olmaz ki canım. Ne öyle bakkal dükkanı işletir gibi.
Bakkal dükkanının nesi varmış?
Çağa ayak uydurun biraz. İşi profesyonellere bırakın da hayatınızın tadını çıkarın. Müsaadenizle.
Ha, CEO ha? CEO nerede bulunur acaba ya CEO? Nereden bulunur alınır ya? Beyefendi, beyefendi bir dakika. Bir dakika. Gel yavrum gel. Gel yavrum gel. Gel. Beyefendi bir saniye.